Fransa, Hindistan ve Yunanistan Ermenistan'ı Azerbaycan'a karşı silahlandırıyor. Açıklama Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Kendilerine yönelik bir tehdit görürlerse ciddi önlemler almak zorunda kalacaklarını söyledi Aliyev. Ermenistan'la barış anlaşması için de hiç olmadığı kadar yakınız dedi.
Dear guests, very glad
Rusya'dan ülkesine dönen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ada Üniversitesi'nde düzenlenen COP29 ve Azerbaycan Yeşil Vizyon başlıklı uluslararası foruma katıldı.
to stay in our country and fruitful discussion that time in Azerbaijan and around developed in a positive direction.
Konuşmasında Ermenistan'la ilişkilere değinen Aliyev, Ermenistan'ın Fransa, Hindistan ve Yunanistan tarafından silahlandırıldığına dikkat çekti.
Whether between Azerbaijan and Armenia, border delimitation,
Oturup bekleyemeyiz.
so
Tavrımızı Ermeni hükümetine ve Ermenistan'a sahip çıkmaya çalışan taraflara ilettik.
an efficient and is a big responsibility for us, not only from tomorrow, already
Kendimize yönelik ciddi tehdit görürsek ciddi önlemler almak zorunda kalacağız, dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Güney Kafkasya'da barış için yürütülen müzakereleri de değerlendirdi.
participants, because I see many familiar faces.
İlham Aliyev, barış anlaşması imzalanmasına hiç olmadığı kadar yakın olduklarını kaydetti.
I know that there are new participants, but now every month the new presidents are coming, and as we prognosed, situation.
Azerbaycan-Türkiye ilişkilerine ilişkinde konuşan İlham Aliyev, Türkiye-Azerbaycan Birliği bölgesel güvenlik ve istikrarın önemli kriteridir, dedi.